İstiyorum. Aşıkça tarzı şiir yarışmasında Aşıkça Derneği'nin hazırladığı ikincilik alan bir şiirimi sizinle paylaşmak istiyorum. Türkiye'ye nasip oldu Atatürk. Hiçbir milletlere nasip olmayan Türkiye'ye nasip oldu Atatürk. Mavi gözleriyle bakıp kollayan olağanüstü bir halde Atatürk. İnkılapçıydı, cesur biriydi. Ülkemizin üstün yüce eriydi. Kardeş milletlerin has önderiydi. Üstün iradesi boldu Atatürk. Türkiye diye bir vatan yarattı. Geleceğe sağlam temeller attı. Asrileştirerek mucize kattı. Çağdaş uygarlığa yol Atatürk. Milletle el ele verdi yürüdü. Layık cumhuriyet kurdu yürüdü. İlkelerle damga vurdu yürüdü. Yurdunu refaha saldı Atatürk. Dünya sahnesinde yüceltti yurdu. Gençliğe çok büyük güvence duydu. Milliyetçiliği ortaya koydu. Kültüre, sanata daldı Atatürk. Topluma güç verdi eserleriyle. Özgürlük getirdi devrimleriyle. Türkçe eğitimin evrimleriyle. Yeni prensipler buldu Atatürk. Dünya üzerinde eşsiz şahsiyet. Renk, dil, din sormazdı saygın haysiyet. Demokrat ruhuyla kurdu bir heyet. Eyvallah deyince güldü Atatürk. Tükenmek bilmeyen sabrı sayesi. Başarabilmek de asıl gayesi. Şanlı Türk bayrağı gurur simgesi. Zaferler kazanan kolda Atatürk. Yüzüncü yılında Cumhuriyeti coşkuyla kutladı tüm Türk milleti. Filozof atama sundu hürmeti. Halkın sevgisini aldı Atatürk. Tarihin dikkatli örnek adamı. Barışçıl yaşama attı adımı. Elifçe der eşit tuttu kadını. Batıl düşünceyi sildi Atatürk. Batıl düşünceyi sildi Atatürk. Teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.